Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım hayatınızda her şey umduğunuz kadar güzel gidiyordur. Yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Bu seride insanlara en basit şekilde nasıl zengin olabileceklerini tamamen ücretsiz bir şekilde öğreteceğim. Sadece bir beğeni ve bir yorum atarak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ne kadar iyi bir yatırımcı olacağınız aldığınız tecrübelerle doğru orantılıdır. Sizi en tecrübeli hale getirmek için sıraladığım bazı kurallar var. Bu kuralları uygulamadığınız sürece iyi bir yatırımcı olmanız maalesef mümkün değil. Hemen ilk kuraldan başlayalım. Kural bir. Gelir ve giderlerinizi hesaplayın. Eğer gelirinizin en az yüzde onunu yatırıma ayıramıyorsanız ya gereksiz harcamalarınızı tespit edip bitirmeniz lazım ya da daha fazla para kazanmanız lazım. Örnek olarak şöyle yapalım gelir ve gider hesaplaması. Asgari ücretle çalışan biri olduğunuzu farz edin. Aylık yirmi üç bin T L bir geliriniz olduğunu farz ediyorum şu anda. Geliriniz yirmi üç bin T L. Bir kenara alalım. Peki giderler nedir? Giderler on iki bin T L kira, altı bin T L mutfak masrafı, iki bin T L elektrik, su ve faturalar. Toplam yirmi bin T L gideriniz oluyor. Hmm, ne kadar kalıyor peki? yirmi üçten yirmiyi çıkardığınız zaman üç bin T L. üç bin T L kalıyor. Yani her ay ne olursa olsun bu üç bin lirayı yatırıma ayırmanız lazım. Tabii eğer bu aldığınız üç bin liranın daha da üstünde bir gelir alabilirseniz çok daha iyi olur. Çok daha hızlı ulaşırsınız hedefinize. Bizim bu hesabımıza göre şu an sana üç bin T L kalıyor. Şayet kalmıyorsa ya mesai yapman gerek ya da part-time bir iş çalışman gerek. Bunları da yapamam kardeşim, ben çok yoruluyorum diyorsan o zaman gereksiz harcamalarını tespit edip bitirmen lazım.